Yani bakanlığımızın açıklamalarını da uzun zamandır sizler de takip ediyorsunuzdur. Ee, hedef iki milyon hasta, hedef yirmi milyar dolar. Ee, ama biz bir milyon saç ekimi hastası getirmeyi düşünüyoruz. Artık uçakları doldurmayı düşünüyoruz yeni ülkelerle birlikte. Ee, umarım e, bu anlamda hani her şey güzel olacak ve hedeflerimize ulaşacağımız ve üzerine geçeceğimizi düşünüyorum.
Ya dünya devi bu anlamda olabilir miyiz sizce? İnanıyor musunuz siz de?
Olabiliriz. Çünkü hekimlerimizin başarısı ortada, hastaneciliğimiz ortada. Ee, yine söylüyorum, bütün dünya için bir ispattı zaten pandemi yönetimi ve hastanelerimiz ve tedavilerimiz. Ee, onun için bundan sonrası çok rahat gelecektir.
Peki buna sektör hazır mı tamamen?
Ee, sektörümüz, ah hazırız, harikayız diyemem. Elbette sorunlarımız var. Özellikle kayıt dışı e, girişler, ruhsatsız e, maalesef klinikler diyebilirim elbette. E, ruhsatsız yerlerin denetlenmesi çok zor. Sizler de alanınızla alakalı biliyorsunuzdur ki. E, hele saç ekimi, iki ki, sağlık personeli dışında iki kişinin bir araya gelip herhangi bir işte dört duvar arasında iş, evet.
Yapabileceği şey.
E, ve maalesef internet çok kolay olmakla birlikte e, kişilerin bilgiye kolay ulaşmasını sağlıyor. Evet, ama bir video çekimi, bir ucuz kliniğin bir kaliteli video çekmesiyle e, maalesef e, hastalar çok iyi manipüle edilebiliyor bu anlamda.
Dengeleri bozuyor.
E, ve havalimanında yollarda kalan hastalar, nereye gittiği belli olmayan hastalar ve bunlar dış basın tarafından çok rahat aleyhimize kullanılıyor.
Maalesef.
Bu sistemi düzenleyebilirsek eğer, e, yani açıkçası aleyh, evet aleyhimize kullanılıyor. E, sağlık personelinin özellikle son iki üç yıldır yurt dışına çıkıp işlemleri orada yapması, Türkiye'ye e, saç ekimi işlemlerinin girişini bir şekilde engellemesi bizlere çok ciddi zararlar veriyor. Aslında bunları da toparlayabildiğimizde biz belki de hedefimize çoktan ulaştık.
Evet, doğru.
Umuyorum ki yeni dönemde e, bakanlığımız da çok daha dikkatli olacaktır bu konuda. Tek beklediğimiz de bu.
Umarım dediğiniz gibi hedefleri bu anlamda e, sektörümüzü toparlayarak daha hızlı ulaşır.
Umarım. E, yani hakikaten yediden yetmiş yediye bir turizm ülkesi olmak vardır ya, hani karşı e, yediden yetmiş yediye de bir sağlık turizmi ülkesi olmak. Yani bunu da insanımıza aşılamak, havalimanındaki taksicimizden, oteldeki yani işte girişte sizi karşılayan kişiye kadar bu bilinçte olmamız gerekiyor.
Evet.